Evet değerli arkadaşlar, Kenan Otoservis'ten herkese selamlar, herkese merhabalar. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar bir e, Fluence videosuyla karşınızdayız. Biraz ara verdik video çekimlerine bu ara, farkındayız. Malum işlerin yoğunluğu vesaire. Anca fırsat bulabildik. Arkadaşlar bugünkü konumuz yine e, Fluence bir araç. iki bin on üç model, yüz doksan altı bin kilometrede bir beş D C I, E D C vites kutulu bir araç. Müşterimizin şikayeti vites kutusunu kontrol ettirin yazısı ve bir üç beş viteslerinin kaybolması. Deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar, aracımızın içine bindik. Şöyle kontağımızı açalım. Aracı çalıştırdık. Hemen ekranda. Evet, egzoz emisyonunu kontrol ettiriniz. Bununla ilgili e, ben e, geçenlerde bir video daha paylaşmıştım. Şöyle aracımız yüz doksan altı binde hareket ettirelim bakalım ne tepki verecek. Zaten şakır şukur sesler gelmeye başladı. Evet, birinci viteste kalktık. Bakalım. Bir müddet yol gittikten sonra müşterimiz e, viteslerinin kaybolduğunu söylüyor. Şu anda vitesler çalışıyor. Bir anormallik yok. Şöyle duralım bakalım ne tepki gösterecek. Geri geliyor. Geri vites çalışıyor. Evet arkadaşlar, araç bir de kalkarken bir silkeleme yaptı. Rampa e, hafif meyil, rampa aşağı olduğumuz halde silkeleme yaptı. Kavrama e, problemi vardır muhtemelen bu araçta ama tabii ki e, inceleyip size e, tekrar dönüş yapacağız. Egzoz emisyonunu kontrol ettiriniz. <clears throat> Bu arızayı aynı zamanda e, motor arızalarından dolayı da verebiliyor arkadaşlar. Fakat bu vites kutusu e, ile ilgili sorundur. Çünkü arabanın viteslerinden şakır şukur sesler geliyor. Videoya yansıyor mu bilmiyoruz. Yani egzoz emisyonu arızası sadece e, motora bağlı bir arıza değil. E, vites kutusuyla alakalı, kavramayla alakalı da egzoz emisyonu arızası veriyor. E, bunu siz nasıl anlarsınız? Aracın viteslerinde bazen problem ver, göstermiyor. Bu arıza e, çıkıyor ortaya. Ya bu ancak cihaz bağlanarak belli olur. Egzoz emisyonu arızası bazen motorla alakalı, enjektör arızası bile olsa veriyor. E, bazen de kavrama ile alakalı verebiliyor arkadaşlar. E, bununla ilgili ben geçenlerde bir video paylaştım. E, takipçilerimiz bize şunu sordu. E, egzoz emisyonu nasıl olur da vites kutusu arızası olarak çıkar? Evet arkadaşlar, egzoz emisyonu vites kutusu arızasında da verebiliyor. Yani bu şekilde programlanmış aracın e, arıza bilgileri. Şu anda vitesler çalışıyor ama e, arabayı ilk çalıştırdığımızda vitesler şakır şukur şakır şukur. Yani arabayı şöyle bir hafiften de kerkindirdi. Tabii biz burada net hissediyoruz.
Efendime söyleyeyim, şöyle bir duralım bakalım. Araç yüz doksan altı bin kilometrede belirtmiştim. Tekrardan bir geri alalım. Zaten vitesler vuruyor. Evet. Bakın şu an gaz yemiyor arkadaşlar. Evet. Bakın araç vites kutusunu kontrol ettirin. Ekrana belirdi. Yokuşta kalkışta yardım. Vites kutusunu kontrol ettirin. E S C kontrol ettirin. Egzoz emisyonu, yokuş kalkış, E S C. Yani bu arızalar şu anda zaten net belirdi. Aracı şu anda geriye taktım. İlerledi. Evet. Bakın araç ikinci viteste kaldı. Şöyle ekrandan görebilirsiniz. Şu an araç duruyor. E, D'yi aldım drive moduna. Manuel'i aldım. birde olması gerekirken şu an araç ikide kaldı. İşte bu müşterimizin zaten şikayeti biraz yol yapınca hemen çıktı ortaya. Arkadaşlar araca cihaz bağlayıp inceleyeceğiz. E, neticesinde sökeceğiz aracı. Sizlerle bir video paylaşacağım. Evet değerli arkadaşlar, e, araçla ilgili gerekli e, incelemeleri yaptık. Aracın vites kutusunu sökmeye karar verdik. Şöyle e, sizlere yakından gösterelim. Aracımız volant dişlisini, e, tırnaklarını kırmış. <clears throat> Şu vaziyette şöyle gördüğünüz üzere volant dişlisinin değişimini yapacağız. E, kavramanın da şöyle yanık olduğunu e, gördük. Müşterimize tabii e, bunun parçaları da araya girdiği için kavramanın da değişmesi gerektiğini müşterimize söyledik. E, müşterimiz onay verdi. Aracı bitirdikten sonra tekrardan sizlere bir video paylaşacağız. Evet değerli arkadaşlar, e, aracımızın volant değişimini, kavrama değişimini gerçekleştirdik. E, onarımını bitirdik. Deneyelim bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, aracımızın içine bindik. Aracı çalıştırdık. Şöyle ekranda ok yazısı çıktı. E, farkındaysanız e, az evvel böyle bir şey yoktu. Egzoz emisyonu arızası, e, yokuş kalkış arızası veriyordu. Şu anda e, ekranda hiçbir arıza yok. Zaten e, kırılan volant parçasını, rulmanı, e, kavramayı sizlere gösterdik. Durumunu gördünüz. Deneyelim bakalım ne durumda. Evet, normal kalkışımız gayet güzel gerçekleşti. Evet. Evet, vites e, geçişleri son derece düzgün. Aracı e, ilk arızalı durumunda da ilk çalıştırma, e, çalıştırdığımızda vites geçişlerinde problem yoktu. Fakat bir süre yürüdükten sonra e, bir, üç, beş vitesleri kaybediyordu e, değerli arkadaşlar. E, tabii bu da volantın e, tırnaklarının kırılıp bir ve üç, e, beşinci vites e, kavramanın, plakanın yani arasına girip sıkışmasıyla e, gerçekleşiyordu. Zaten kavramada da yanıklar vardı. Araç yüz doksan altı bin kilometrede olduğunu belirtmiştik. Bu kilometrede aslında kavramanın öyle çıkması son derece normal. Sökmüşken tabii e, volant kırık olduğu için kavramanın da değişmesi son derece faydalı oldu ki değişmesi de gerekiyordu. Aracın vitesleri gayet güzel. Şöyle bir de rampada deneyelim.
Şöyle bir dur kalk yapalım. Evet. Kimse yokken şöyle sakin trafikte. Evet. Evet arkadaşlar, durduk. Birinci viteste araç gayet güzel kalkışımız gerçekleşti. Vites e, geçişleri kusursuz, sarsıntısız. Araç geldiğinde e, vitesler evet çalışıyordu ama bir süre gittikten sonra vitesleri bir üç beşi kaybediyordu. Diğer vitesleri de çok e, sağlıklı değildi. Rampaları gayet güzel, hiç zorlanmadan evet vites değiştirerek çıkıyor. <clears throat> Evet. Evet, bütün vitesler son derece iyi. Şöyle düz bir yolda da deneyelim. Evet arkadaşlar, düz bir yolda şöyle biraz yüklenelim gaz pedalını. Evet, hemen vites yükseltiyor zaten araç. Evet, beş, altıncı vitese falan çok rahat, hiç zorlanmadan, hiç e, sarsıntı yapmadan altıya kadar çıktı. Yani aracımızın onarımı tamamdır. E, müşterimize aracı teslim edeceğiz. Değerli arkadaşlar, e, <clears throat> şöyle aracımızı park edelim, müşterimize e, teslim etmeye hazırlanalım. Evet arkadaşlar, e, bu aracımızın da onarımını gerçekleştirdik. E, videomuzun başında belirttiğimiz gibi volant e, tırnağının kırması, kavramanın yanması e, ve debriyaj motorunun da bu e, vesileyle zorlanarak bozulması da üstüne e, çıktı. Aracın onarımını yaptıktan sonra onu da tespit ettik. E, müşterimizin üç parçasını, e, keçelerini, şanzıman yağını, yani debriyaj, rulman, volant, e, debriyaj motoru, efendime söyleyeyim, hepsini yaptık, değiştirdik. Ee, arkadaşlar bu işin maliyeti. Geldik işin e, en önemli noktasına. Volant e, dişlisini sıfır kullandık. E, debriyaj kavraması sıfır ayarında çıkma, rulman, keçeler sıfır e, ve debriyaj motoru değişti arabaya. E, işçilik dahil bu işin e, maliyeti on bin T L. E, iki bin yirmi bir Haziran e, ayındayız. E, günümüzdeki e, piyasa kur değerlerine e, çarparsak maalesef e, şu anki değeri on bin T L, müşterimize anahtar teslim fiyatı. E, iyi günlerde kullanmasını diliyoruz. Videomuzu e, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz Kenan Oto olarak. Değerli arkadaşlar, bir hatırlatma yapmak istiyorum. E, YouTube e, kanalımızı izleyip e, yorumlar e, yazıp bizlere bir takım sorular e, soruyorsunuz. Vaktinde zamanında cevaplayamadıklarımız oluyor. Yoğunluktan dolayı e, Sizlere zamanında cevap e, veremiyoruz. Özür diliyoruz bundan dolayı. E, şunu hatırlatayım. E, videolarımızın altında bizim iletişim numaralarımız var. Hiç çekinmeden bizi arayabilirsiniz. Yani sormak istediğiniz sorunları tabii yorumda yapabilirsiniz, ayrı bir konu. Ama merak ettiğiniz, aklınıza takılan, e, sormak istediğiniz soruları telefon açarak hiç çekinmeden sorabilirsiniz. E, biz hemen hemen bütün e, müşterilerimizin sorularını cevaplıyoruz, cevaplamaya çalışıyoruz. Tabii bazen araçları görmek gerekiyor, o farklı bir konu. Ama e, bildiklerimizi telefonda cevaplıyoruz, yanıtlıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. E, izlemeye devam edin. Abone olursanız e, bizi de mutlu edersiniz. Hepiniz hoşça kalın, sağlıklı kalın.